Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Zeki Kır. SQL Server proje derslerimize gelen bir istek üzerine devam ediyoruz arkadaşlar. Forumumuzu bir açalım. Forumumuzu açtığımızda arkadaşlar, gördüğünüz gibi şurada bir arkadaşımız, İbrahim arkadaşımızın bir sorusu vardı. SQL Job'larla ilgili görsel eğitim verilecek mi? Şu an bugünkü konumuz SQL Server'ın temel yönetimi ve job'lar olacak arkadaşlar. Job'lar ne işe yarar, onlar olacak arkadaşlar. Arkadaşımızın sorusuna da bugün cevap yazacağım. Bildiğim üzere bu arada bir değişiklik yaptık forumumuzda arkadaşlar. Bundan sonra forumumuza üye olmayan insanlar içeriği göremiyorlar. Bunun sebebi çünkü günlük gösterimimiz çok fazla ama üyemiz yok. Üyemiz olmayınca da otomatik olarak bir ders olduğu zaman, bir duyuru olduğu zaman duyuru yapamıyoruz. Bu sebepten dolayı üyeliği zorunlu hale getirdik. Bu yüzden kusura bakmayın. Bu arada yeni bir yazarımız daha eklendi. Ayhan Bey bayağı tecrübeli bir insan. Kendisini de buradan tebrik ediyoruz. Yazar olmak isteyen arkadaşlar varsa makalelerini yazarak bize gönderebilirler. Ve aynı zamanda CV'lerini gönderirlerse yazarlar sekmesini onu da ekleriz kategorisine arkadaşlar. Şimdi bu konuya job'lar ve yönetim konusuna geçmeden önce arkadaşlar şunu bilmemiz gerekiyor. Bilgisayarımızı açtığımızda arkadaşlar bazen SQL Server'ın bütün versiyonlarını, yani bütün servisleri kurulduğunda nedir bu servisler? Service Broker, işte Full Text Search, SQL Server'ın kendi engine'i, Analyze Server, Integration Services, Reporting Services, bunların hepsini genelde ilk kurulumda hepsi otomatik olarak restart edilir. Bu iyi midir? Eğer sürekli olarak işiniz bunlarlaysa iyidir. Ama aksi takdirde bilgisayarın açılışını, bir de eğer diskiniz SSD değilse çok ciddi manada yavaşlatır. 1,5 dakikalara kadar bunu uzatır. Bunları nereden açıp kapıyoruz arkadaşlar? Bir buna bakalım. Bilgisayarın yönetimine geliyoruz arkadaşlar. Burada hizmet ve uygulamalar var. Burada cihazdaki bütün uygulamaları görebiliyoruz arkadaşlar. Şöyle SQL Server'a gelelim. Bakın bende Integration Services otomatik başlıyormuş. Reporting otomatik başlıyormuş. SSRWriter otomatik başlıyormuş. Browser devre dışıymış. Agent elle çalışıyormuş. Ya bunları ben otomatik başlatmamın sebebi bir diskimin SSD olması pek etkilemiyor beni yani. 6 saniyede açılacaksa 7 saniyede açılıyordur bilgisayar. O yüzden. Ama normal şartlarda önceki hard diskimde bunlar kesinlikle hepsi manueldi. SQL Server dahil olmak üzere. Çünkü cihaz çabuk açılmıyordu.
Bunu mesela şu full text filter daemon search'ü nasıl açarız? Aktif hale getiririz. Sağ tuş özellikler deriz arkadaşlar. Burada başlangıç türü var. Otomatik, elle, devre dışı, gecikmeli başlatma. Bu gecikmeli başlatma bilgisi açıldıktan belli bir süre sonra başlıyor. Şuradan durdurabiliriz hizmeti. Bu tamamıyla sizin kendi yoğurt yiyişinize bağlı arkadaşlar. Ve bunu niye gösterdim? Şimdi birazdan SQL Server'ı job'lara geçeceğimiz zaman job'lar agent'ın altında çalışıyor arkadaşlar. Agent'ı buradan da açabilirim. SQL Server'ın içinden de açabilirim. Ben SQL Server'ın içinde olduğu için SQL Server'ın içinden açmayı tercih edeceğim arkadaşlar. SQL Server'ımızı açalım. Açıyoruz. Database'lerimiz burada arkadaşlar. Görüldüğü gibi. Bugün küçük de bir prosedürcük yazacağız. Onunla birlikte sürekli olarak artan bir şekilde bir tablomuza job çalıştıracağız. Job'ın ne işe yaradığını göreceksiniz. Bakın burada SQL Server Agent denen bir şey var. Disabled diyor. Buna geliyorum, sağ tuş diyorum, start diyorum. Bana soruyor emin misin diyor. Ben de evet diyorum. Açılacak. Niye açılmadı? Normalde bunun açılması gerekiyor böyle yaptığınız zaman. Şu an kilitlendi diyebilirim çünkü şey de çıkmadı. Bir dakika, şimdi geldi. Ha evet, üste çıkıyormuş. Hayret. Bir sürü çıkmış. No diyelim, no diyelim. Normalde bu <laughs> olmaması gerekiyor. Direkt ekranın üstüne çıkması gerekiyor. Neyse, bu arka tarafta açılsın. Açıldı servis. Normalde arkadaşlar o burada çıkar. Şu köşede böyle olduğu gibi çıkar. Bizde şu arkada çıktı. Olur böyle şeyler. SQL Server Agent'ımızı açıyoruz arkadaşlar. Bugün işleyeceğimiz konu job kısmı. Bakıyoruz, bir tane jobs var. Kendi SQL Server'ın job'ı var. Şimdi arkadaşlar job nedir? Job planlanmış, programlanmış görevdir arkadaşlar. Mesela ne işe yarar? Bir tarafa bir veri akar. Veriyi başka bir tabloya atmamıza yarar. Mail göndermeye yarar belli saatlerde. Hata, mesela bir prosedür çalıştırılır, gönderildiğinde çalıştırılırsa hata olduğunda mail atar. Mesela her gece belli saatte bir fonksiyon çalışması gerekir. Onu ayarlarsınız. Mail atar veya sonucu gönderir. Sonucu çalıştırır. Biz de bugün dbakademi YouTube kurs veri tabanımızı açıyoruz arkadaşlar. Burada bizim bir tane müşteri tablomuz var mıydı? Bakalım. Sales diye bir tablomuz vardı. Bir new query diyelim. Select yıldız from sales diyelim.
Bir tane ürün satmışız arkadaşlar. Biz ne yapacağız? Bir tane prosedür yazacağız arkadaşlar buraya. Bu prosedür çalıştıkça otomatik olarak tabloları içine satış yapmış olacağız. Satış ekleyecek içine. Sürekli satış ekleyecek. Sahte satış ekleteceğiz içine. <laughs> Amacımız bu. Şimdi şu sales tablosunun bir yapısına bakalım. Şunu da gelelim, bir design diyelim. Çok proje yaptığımız için hatırlamıyorum artık. Evet, date time'ını şuradan elle verelim arkadaşlar. Evet, tamam, elle veriyoruz zaten date time'ını. Bir sıkıntımız yok. Person ID gireceğiz. Count gireceğiz. Product ID gireceğiz. Tamam. Evet arkadaşlar. Create prosedür diyelim. DBO ne diyelim? Add sales. Parametremiz yok. As begin end diyelim arkadaşlar. Insert into arkadaşlar. Insert into dedik. Kolon isimlerimizi yazalım. Product ID, product count, person ID, values, product ID'miz hadi 8 olsun. Count'umuz 2 olsun. Person ID'miz 1 olsun. Şimdi bunu alalım arkadaşlar. Insert into sales yazmayı unuttuk. O yüzden kızarıyor. Tamamdır. Şunu da şuradan silersek üst tarafın kızarmasını da engelleriz. Şimdi alalım bundan 5 tane kopyalayalım. Yani bu 3 olsun. 1 olsun. 2 olsun. 3 olsun. 4 olsun. 5 olsun. 1 olsun. 4 olsun. 2 olsun. Arkadaşlar böyle bir prosedürümüz var. Bir F5 yapalım. Ekledik prosedürümüzü. Gelin programmability'ye. Bakıyoruz prosedürümüzü eklemiş miyiz? Eklemişiz arkadaşlar. Şimdi gelelim. Exec diyelim. Bakalım prosedürümüz güzel çalışıyor mu? Bir F5 yapalım. Hop.
Evet. Şimdi bu niye böyle oldu arkadaşlar? Arkada bizim çalışan bir trigger'ımız varmış. Biz bunu ekledikçe muhtemelen stok tablosundan da düşüyor. Çok güzel. Şimdi önce bir select atalım. Çok güzel bir örnek oldu. Select yıldız from diyelim. Arkadaşlar, sales tablosuna bir gidelim. Bir F5 atalım. Bakın, ürünler eklenmiş. Ayrıyetten de select yıldız from, acaba product detail'de miydi? Bir product diyelim. F5. Yok, product detail diyelim. F5. Bakın arkadaşlar, product count'lar var. Bunlardan birer tane düşmüştür. Şimdi bir daha şunu bir çalıştıralım. Mesela buradan bir şey yapalım. Product ID'si 8. 497 tane kalmış mesela. 3'ten 52 tane kalmış. 8'den 3 tane eksilmesi lazım arkadaşlar. Bir F5 yapalım. Bir F5 yapalım. Bakın. Güzel güzel trigger'ımız da çalışıyor. Şimdi arkadaşlar, oluşturduk. Ben bunun birer dakikayla oluşturup bize sahte satış yapmasını istiyorum. Yani projemiz bu. Job'a geliyoruz. New job diyoruz arkadaşlar. Job'a bir isim veriyoruz. Sales diyelim. Owner burada. Bu kategori. Kategorimiz uncategorized olabilir. Ne yapmak istediğinize bağlı kategori türü olarak. Buna da ben add sales diyorum. Every minute. Tamamdır. Step'ine geçiyorum arkadaşlar. Şuraya geliyorum, bir new step diyorum. Step diye bir veriyorum. Insert diyorum. Insert alt çizgi sales. Transact SQL yazacağız arkadaşlar. Buradaki yapacağımız işlem Transact SQL. Burada integration da yapabilirdik ama biz Transact SQL kullanacağız. Seçeceğimiz database'i seçiyoruz arkadaşlar. YouTube kurs. Geliyoruz buraya arkadaşlar. Şuradan kodumuzu alalım. Gelelim buraya. Yanlış yere bastık. Şunu aşağı indirelim. Kodumuzu yapıştıralım. Bir bunu bir parse edelim. Tamam, doğru çalışıyor diyor. Advanced kısmı var arkadaşlar. Burada işte hata durumun bu success'te ne yapsın diyor. Success'te çıkıyoruz. İşte failure durumlarında ne yapsın diyor. Tamamdır. Hata durumunda da çıksın diyorum. Tamam, bunu da ekledim.
Okey. Şimdi bunu bir schedule etmem lazım arkadaşlar. Yeni bir schedule etmek ne demek? Schedule etmek, bunu programlamak, takvime bağlıyoruz arkadaşlar. Ne kadar zamanda bir çalışacağına. Buraya sales insert sales yazalım. Anlaşılsın. Recurring çağrıldığı zaman gelsin. Şimdi ne zaman, kaç, ne kadar zamanda bizimki daily çalışacak arkadaşlar. Her gün burada görmemiz açısından arkadaşlar bunu her dakikaya çekiyoruz. Saniye yapmayalım. Dakika olsun. Dakikada bir bizim bu job'umuz çalışacak. Bugün başlayacak ve sonsuza kadar devam edecek bu job arkadaşlar. OK veriyorum. OK veriyorum arkadaşlar. Verdim. Şimdi bakalım ne olmuş. Burada 11 tane var. Şimdi birazdan, şu an dakika 38. Sabah 9.38. Şuraya bir count atalım arkadaşlar. Arada bir bakalım bizim job'ımız çalışıyor mu çalışmıyor mu? Ha, bu arada job'ı da geliyoruz buraya. Refresh diyoruz. Bakın sales eklenmiş. Bir F5 yapalım arkadaşlar. Bakın 5 tane eklenmiş. Job'ımız çalışıyor. Şuna da şöyle bir alalım. Bu arada bu bir dakika sonra yine çalışacak zaten. Bu daha da artacak. Sürekli artacak. Eğer biz bunu disabled etmezsek bu veri tabanını şişirir belli bir saat sonra. Benim diskim gider. Evet, F9 tuşu bu arada Camtasia'yı durduruyormuş arkadaşlar. Eğer boşta yaparsanız. Şuna bir F5 yapalım. Bakın arkadaşlar, 16 tane eklenmiş. Şimdi şu Sales'e geliyoruz. Şurada Job Activity Monitor var arkadaşlar. View Job Activity diyoruz. Şunu şöyle büyütelim. Bakın burada bizim sales'imiz var. Bunu start diyerek manuelde hemen çalıştırabilirsiniz arkadaşlar. Refresh diyerek neyin ne olduğunu görürsünüz. En son ne zaman çalışmış. Şimdi şuna bir çift tıkladığımızda arkadaşlar, pardon, çift tıklamıyoruz. Bir dakika. Buradan çift tıkladığınızda direkt olarak job'a müdahale edebiliyorsunuz arkadaşlar. O konuda da bir sıkıntı yok. Şuraya sağ tuş bakıp bir sağ tuşa basıp View History dediğinizde arkadaşlar bu job'ın ne zaman çalıştığını görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi biz burada beklerken bakın iki defa şu ana kadar çalışmış bu job. Şu tarafa doğru gider bu. Biraz sonra bir refresh yapacağız. Üçüncüsünün de çalıştığını göreceksiniz arkadaşlar. Step ID'leri var. Bir tane step yaptık. Arka arkaya eğer şeyler yazdığınız zaman komutlar onları da getirir arkadaşlar. Refresh diyelim. Bekleyelim. Üçüncüsünün gelmesini bekleyelim.
En son 40'ta çalışmış. 41'i bekleyeceğiz. Refresh diyeceğiz. Bakın 41'de de çalışmış arkadaşlar. Böyle bir olaydır. Job çok kullanışlıdır. Çok işe yarar. Çok hayat kurtarır. Şuna bir gelsek bir F5 desek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 26 kolonun eklendiğinde görürsünüz. En son 11'di. 5 tane daha ekledik. 26 oldu arkadaşlar. Şimdi ben bunu durduruyorum. Çünkü bununla böyle başa çıkamayız. Stop job diyorum. Stop job. Stop yapmadım bu. Disable diyoruz job'ı. Pardon, disable diyoruz ve job disable oldu arkadaşlar. Şu an için job çalışmıyor. Stop çalışan job'ı durdurmaya yarıyor bu arada arkadaşlar. Böyle bir olaydır job. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Herhangi bir sorunuz varsa bunu da forumdan sorabilirsiniz bize. Çekinmeyin soru sormaktan. Her şeyi de bahsedeyim. Şunun yanına gelip arkadaşlar step'in içine girip bir tane daha step eklediğinizde bu bitiyor. Yerine ondan sonra o başlıyor. Ondan sonra o başlıyor. Bazen yani birbirini takip eden, birbirinin bitmesini istediğiniz 10-15 tane işi arka arkaya sıralayıp birbiri bittikten sonra belli bir sonuca ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Her şey için teşekkürler arkadaşlar. Herhangi bir sorun olduğunuzda foruma sorabilirsiniz. Bu arada bu dersi de SQL Server projenin altına ekleyeceğim. Proje 9 olarak ekleyeceğim arkadaşlar. Buradan da bunu söyleyeyim. Girersiniz. Eğer bir sorunuz varsa sorarsınız. Yeni bir ders talebiniz varsa onu da talep edersiniz arkadaşlar. Her şey için teşekkürler. İyi günler.